Ünlü sanatçı İzzet Yıldız Han'ın menajerliğini yapan ve aynı zamanda eski gazeteci olan Altan Karabulut, ağabeyi Altuğ Karabulut'un vefatı ile sarsıldı. İşte detaylar, kanser tedavisi gören Altuğ Karabulut'un önceki gün Bursa'da son yolculuğuna uğurlandı. Altan Karabulut'un acılı gününde ünlü sanatçı İzzet Yıldız Han ve magazin dünyasından dostları yalnız bırakmadı. Kara Bulut'un cenazesi Bursa Fatih Sultan Mehmet Camii'nde ikindi namazına müteakip kılınan cenaze namazının ardından Bursa Kent Mezarlığı'na defnedildi. Kanser tedavisi gören Altuğ Karabulut'un önceki gün Bursa'da son yolculuğuna uğurlandı. Altan Karabulut'un acılı gününde ünlü sanatçı İzzet Yıldızhan ve magazin dünyasından dostları yalnız bırakmadı. Karabulut'un cenazesi Bursa Fatih Sultan Mehmet Camii'nde ikindi namazına müteakip kılınan cenaze namazının ardından Bursa kent mezarlığına defnedildi. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere hoşçakalın.